Futbol oynamaya devam ediyoruz. Kafa topu futbol oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuz bu. Şimdi sunucumuza bağlandı. Bağlandı. Giriş yapılıyor arkadaşlar. Bağlanırsan iki buçuk bin lira kazanıyormuşum. Bağlanalım hemen. Hiç sorun yapmadan. Devam. Gönderildim. Devam. Şöyle götürelim. Biraz kasık. Gönder. Ya bir saatte bir şey gönderiyorsun. Yükleniyor. Okey. Oyunumuz bağlandı. İki buçuk bin lirayı kaptık. Markete gidelim. Öyle fakir kalmayacağız yani. Daha sonra yapalım şunu. yüz asla almam. beş bin lira. Neyse. yüz bin lira çok ucuzmuş. beş yüz ayakkabı. Ayakkabı da istemiyorum. İstemiyorum. Efendim. Evet arkadaşlar. Şapkayı taktık. İşte girdik. Hiç arkası maç yap. İşte gönder. İşte gör. Bunu seçmiyoruz arkadaşlar. Sezona girelim. Maça başlayalım diyelim. Zengin düzenli. iki yüzde devam edelim. Rakibimiz arandı ve bulundu. Gagan diye birisi. Kale küçültme, büyütme ve ne alsa ondan aldık. Devam ediyoruz. Yani, tamam. Evet, bu videodan sonra yarın devam edeceğiz geri. Evet arkadaşlar, ilk baştan çakallık yaptım. Ve gol attık. Atıyor, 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 atıyor. Biz attık. Aynen öyle atacaktık. Ama ama ya ama ya. Bitmek üzere. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu çekip kapatacağız. Ama videoyu şu maçı bitirdikten sonra kapatacağız. Ben bu golü... Aa. Hop. Maçı bitirelim. Yarın devam edeceğiz. Videomuz yorumlar arasında alınan şeyleri.
Devam edelim. Kimse benim daha kanalım yeni. Merak ettiniz herhalde. Kerem Abinci C L kanalım. Bit maç mesela burada bitiyor. Evet. Görüşmek üzere. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kastı. Kastı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyeceğim ama çıkamıyorum, bir dakika. Ne oldu? Görüşürüz.